Arkadaşlar şimdi aşağıya götürüyoruz bohçalarımızı. Herkese birer tane. Daha çok yaptık da arkadaşlar hepsini yarısı indi aşağıya. Yarısı burada. Zehracığım da orada açarken göstereceğim. Burası biraz yüksek bir kat. Şöyle katı da göstereyim mi? İşte o yüzden mecburen şimdi bohçamızı kız evine mi götürüyoruz?
Kız evine gidecek.
Kız evine götüreceğiz arkadaşlar. Hadi hazırlanalım bakalım. Biraz ayakkabısı çok farklı ya. Çok değişik geldi. Yatağın üzerinde şimdi
Geçerken köşeyi.
Evet arkadaşlar şimdi.
Abime ver o ama o
Allah hayırlı
Zehra çekeceğim Zehra sen açarsın. Yok Zehra'yı
açalım önce.
Zehra sen şöyle.
Önce şundan başlayalım o zaman. Bir makas alabilir miyiz İlo?
Anneni çağır gelsin.
Zehra su alıyorsun.
Annem yok
burada. Burada anne.
Mutfakta.
Su alıyor anne.
Sen gel yanıma otur. Gel Sarp annen gel.
Burada geliyor anne geliyor.
İlknur abla beni alma tamam mı?
Teyzeye vereceğim. Yok alıyorum böyle gel.
İstiyorsun sen de. Getireyim mi?
Yok yok.
O gördüğü için.
İstiyorsa getireyim.
Sen gel beni al.
Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bütün gençlere nasip etsin. Elinize kolunuza sağlık.
Ay.
Güle güle
Güle güle kullansın inşallah güzel günlerde. Önce bu neymiş? Bu terliği.
Kullansın. İyi günlerde.
Geldi.
Amin amin. Allah hayırlı.
Şöyle bu terliği. Artık evde mi?
Allah aşkına dışarıda ayakları küçük.
Dışarıda. Evet.
Benimkini de öyle küçük ki.
Evet.
Zehra kardeşinin poğaçası, görümce bohçası.
Görümce açıyor bohçayı evet. Bakalım bunda neler varmış.
Çay da verseydin neler yere düşmüş.
Ha, bu şalı
Mercan gel sen buradan tut biz bakalım Zehra'ya.
Alır.
Sen istemiyorsun.
Şunları köşeye.
Sıcağında gelinliğin üstüne.
Beni al. Zehra'yı
Getiriyor getiriyor.
Bu yazmaları bunlar. Hep yazmaları.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Az kaysana. Bakalım neler var.
Bunlarda herkesin emeği var herhalde. Annemin, Derya ablamın. Bak mesela bu Derya ablamın yaptığı.
Bu da benim yaptığım.
Ellerine sağlık.
Evet.
Güle güle kullansın.
Bunlar hep senin kısmetin.
Çeyiz için yapmış herkes birer tane.
Evet.
O da saklayınca gelin cihazına kısmet tabii.
Buraya al sadece Mercan. Bohçayı al Mercan.
Oğlun olursa takarsın.
Sadece buraya.
Mavi.
Bohçayı al sadece.
İnşallah.
Zehra'nın tanıttıklarını al.
Bunlar liflerin. <laughs> Çok seversin.
Zehra'yı al.
Dur abla. Herkes çıksın da.
Yok sen burayı al özellikle.
Böyle liflerin.
Güle güle kullansın
Güle güle kullansın.
Ah, güzel emekler.
İnşallah güzel günlerde.
Seninkinden benimkilerinden daha güzelmiş.
Güzel günlerde inşallah.
Ay, güzelmiş.
İnşallah.
Bunlar havlularım. Bunlar mutfak el havluları.
20 sene topladı Hatice yengesi.
He?
20 sene topladı diyorum.
Evet. Bunlar el mutfak havluları.
Sıra sende Mercan. Sen de Elif'e artık yavaş yavaş başla.
Bunlar da yine böyle işleme havluları.
Sizde var mı adet?
Var.
Çok seversin evet.
Eline koluna sağlık.
Evet. Kızım 12'de 6 sene kaldı.
Ne güzel.
18'de gider belki.
Allah razı olsun.
<laughs> Allah korusun.
Yok yok, 20 20 20.
Bu güzel. Evet. Ne kadar sade varsa onları seçmeye çalıştık.
Toprak yol var.
Çünkü işlemeli sevmiyorsun çok diye kullanmanı istedik inşallah.
Allah hayırlı günlerinde kullan.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Mercan az öne çeker misin canım? Bu da yine sade.
Allah, havlular güzel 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 de kullanılır.
Neyse bir 10 sene, bir 10 sene
Çok güzel.
Bunlar patiklerin.
havlu almadan.
Gel alayım ben şimdi. Sen rahatına bak. Getir ben çekeyim.
Bir 10 sene havlu almadan.
Gel rahat et.
Evet. Bunlar patiklerin.
En çok kullanılan
Zehra'ya sorayım.
Hep annemin emeği.
şeyler.
Kaynanacığının. Bunlar da yine.
Senin kaynanacığın da getirdi mi sana?
Evet. <laughs> O da hep elleriyle yapıp getirmiş.
Öyle mi?
Bunlar da pofuduk
Evet, o hepsi elleriyle yapmış kendi.
Allah razı olsun.
Şimdi öyle koy, düzeltiriz sonra.
Evet, şimdi böyle toplayayım bunları.
Dur ben yardım edeyim size.
Sonra düzeltilir inşallah.
Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun.
Ne demek? Güle güle kullanırsın
İyi
Allah bütün
inşallah.
günlerde kullansın, ağız tadıyla kullansın inşallah.
gençlere, bekarlara nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Amin.
Ha, o yerdekileri de koy Zehra.
Ha, bunları da alalım. Şunu koyalım.
Şey onu koy, oraya öteki koy.
Allah takıldı.
Onu koyma.
Heh, tamam.
Sonra yine de düzeltir toplar kaldırır.
Aşağı kapısı açık mı acaba?
Hatta oradan birine verelim mi?
Bunları hatta evet Eda abla sana verelim.
Zehra sen şu tarafa otursana.
Sen bunları böyle şeye yatak odasına mı Zehra dikkat et makasa.
Gelini fazla alma. Sen şöyle kay.
Köşeye masanın üzerine arkaya.
Almayın.
Yok Hacer götürsün şeyin odasına götür İlayda'nın.
İzin alırım da gene de.
Kalsın burada. Sonra şey
Bu da seccaden.
Görümce görümce.
Seccadelerin tesbih. Minik bir aynası. Ha, bir tık daha varmış. Rabbim bir ömür boyu böyle abimle birlikte namaz kılmanızı nasip etsin.
Amin. Amin.
Üstlerinde.
Amin.
Amin inşallah.
En önemli ihtiyaç.
Aynen öyle.
Evet,
Karşılıklı kılın evet.
Pembe, pembe sana, beyaz ona.
İnşallah.
Sağlıklı, hayırlı.
Bu da normal bir seccade. Allah razı olsun.
Çok güzel. Çok sağ olun. Elinize kolunuza sağlık. Emeklerinize sağlık.
Öteki halalar neredeydi? Yok muydu başka hala vardı kız?
Gelmedi. Bilecik'teler.
Ha, doğru, doğru.
Onlar ancak yarın.
Doğru dedi.
Hafta içi ya çalışıyor. Gele anca yarın akşam gelecek.
Ha, şunu alayım.
Sözde vardılar ya.
Ha, yarın akşam gelecek Allah nasip ederse.
Tamam. İnşallah. Ben şey kaldım. Konuşmuştun ama.
Hı, olsun olsun.
Bunda nelerin vardı?
Yok yok açık kalsın. Gel.
Ben bunu merak ediyordum.
O astrolist olduğu için sonradan geldi.
Astrolistler sonradan geliyor.
Hoş geldiniz.
He, ben diyecektim Özlem yok mu?
Bu da görümcemin kızı. Selma'nın kardeşi.
Benim kardeşim.
Bu bir hala değil mi? Bu bir hala. Başka
Bir hala da köyde.
En büyük halam köyde.
Ortanca halamız da var.
Bunlar, Bir
de ortanca hala var. Teyzemiz oluyor bizim de. O da Paşabahçe.
Bunları çekme istersen.
Onlar hep işte
Almıştık sonrasında giysin diye.
Zehra şöyle geç de şöyle bakalım.
Çok güzel.
Evde giymek.
Evde giysin diye evet.
Güle güle giysin güzel.
İyi günlerde
Ayakkabısı.
Amin. Evet inşallah.
O biraz uzun gibi bence.
Yok tam oldu.
Bir ayakkabı.
Şalı. Yine aynı.
Güle güle giysin inşallah.
Çanımızı bitirelim.
Şöyle bir dönmen lazım gösterince. Evet. Öyle.
Sen dönme, eşarbı döndür.
Elbisenin üstüne koy kızım, oraya koyma.
Aha, koy üstüne öylece. Şöyle koyayım.
Kendi zaten sonra düzeltir.
Ayakkabısı, çantası onları açayım mı bunu?
Yok yok açmanın hiç gerek yok.
Onlar zaten görünüyor.
Bir nişan ayakkabısı, bir elbise için ayakkabısı, çantası.
Zehra şuraya bıraksana onu bir.
Gördünüz mü canım?
Yo. Seni çekerim buradan.
Bunu buraya bırakayım.
Çekerim. Ayakkabı, oo, çok şık.
Başka ne vardı?
Çok güzel ayakkabı.
Makyaj eşyası.
Makyaj eşyalarını da herhalde açmama gerek var mı?
Çantamıza da şöyle bir yakından bakalım. Onu da koysana Zehra.
Burada da işte temel ihtiyaçları istediği.
Makyaj malzemeleri.
Temel ihtiyaçları. Bu da halamın, Derya ablamın, Hülya ablamın hediyesi.
Bakalım ne var? Haladan ne gelmiş?
Evet.
Teşekkür ederim. Ellerinize
Haladan ne gelmiş?
Bunları Hülya abla.
Biraz da şöyle.
Biz de öyle adet ufak bir
Sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ablalar.
Başka?
Efendim. Yok onu sonra. Keşke açmasaydım.
Ya buraya oturup beni de bir çeksen ki azıcık Hülya abi.
Evet.
Sen tutan ben açın yanında hiç görünmeyeyim. Zehra tek tek bak.
Bakalım.
Zehra'yla orayı çek. Başka kimseyi çek.
Halamız da.
Hiç keyif görünmüyor. Ben de görüyorum.
Bu Derya ablamın hediyesi, el emeği çanta. Kendisi yapmış.
Bohçayı göster. Kim yapmış?
Derya abla.
Bunu Derya yaptı.
O benim el emeğim. Kendi el emeğim. O da yine benim el emeğim.
Bu da yine Derya ablamın.
Elinize sağlık.
Bu halamın herhalde değil mi?
Bu da benim el emeğim. Bir tane de dantelli olsun dedik.
Teşekkür ederim.
Sade de koymuşlar. Bu seni düşünür.
Ben niye kaldırdım?
Bu tesbih.
Ben de size çıkmak için.
Hadi çorabı.
Çamaşırlar, gecelik takımı Hülya'dan.
Teşekkür ederim.
Onlar da annem.
Bunlar da yine halamın.
Ellerinize sağlık.
Yatay değil.
Halam
Kendi yaptıklarından koymuşumdur.
Bu da halamın ki, evet.
O da halamın.
Bu da el havlusu. Hep sade.
Onlar Hülya'dan.
İç çamaşırı herhalde.
Gecelik takımı.
Evet evet.
Göstermeden içe gösteriyor.
Yok, onlar da bir şey yok onlar.
Ha, gecelik takımı. Evet.
Vallahi ya.
Bu da Derya ablamın elinden yelek.
O da benim el emeğim.
Bayağı hünerlisin Derya.
Ellerine sağlık.
Ben yaparım. Hepsine birer tane yapacağım diye söz
Giydirelim mi? Gel.
Allah razı olsun. Evet.
O gün sıcakta bana 3 yelek giydirdi.
3 yelek giydirdim.
Vallahi
Bakalım nasıldır. Ha, güzel bak.
Evet, çok geldi. Dün geldi.
Güle güle.
Kışın giyersin kız, ortadan soğuk olur.
Ortadan soğuk olsun.
Söyle söyle sen de konuş.
Çıkar evet. Şimdi çıkar. Güz sıcakta patlama.
Ya geldi geldi.
Güle güle.
Güle güle giyin inşallah.
Sağ ol.
Bu da seccaden.
Çantaları falan da yapmıştım. Sana da yapmak istedim.
Ben kendim Ümre'den getirdiğim namazlık o.
Ha, hacıdan, Ümre'den gelen.
Onun için dedim bir tane de ona gitsin.
Allah ömrünüzü kabul etsin.
Amin. Allah'ım hacılığa nasip etsin hepimize inşallah.
Benim telefonum. Benim telefonum.
Yok yok, benim telefonum. Alayım.
Böbreğini sıkmışım tövbe ya. Böbrek mi var burada?
Ahmet abi.
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Efendim Ahmet abi. Efendim.